Bu karakter tekli.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft yeni survival.
Benim ismim Eren Aksoy. Yanımda arkadaşlarım var. Benim survival'ım.
Bu hiç mi yaptı ya? Burada mı saklandı?
Ha, Eren'in kanalına abone olmayı Eren'in ve Mehmet'in kanalına abone olmayı unutmayın.
O yeni ya.
Linkini atacağım.
Aynen.
Eren Aksoy benim ismim şu. Yani.
Eren gel madene.
O zaman sen Mehmet gel, burada maden var.
Burası neresi o zaman?
Şuraya git bak, şuraya git daha iyi.
Neyse biz ev yapacaktık ki kendimize.
Abi burası neresi yok?
Altı kılıcım var, gebertirim.
Burası bence şelale. Ne?
Ben de düştüm.
Enes. Ne yaptın?
Hiç yukarı çık. Ömer mi? O kim lan?
Eğer burada demir bulursak.
Ha, ben buldum bile.
Enes Kolu Kısa diye biri bir filme bakıyor. Ben tanıyorum onu.
Emre gel. Pardon.
Enes Bat.
Yani şimdi evim burası benim evim. Kedim var, köpeğim var. Ha, bu o açtı.
La bari meşale versin.
10 tane var.
Lan zombi mombi yok ya, ne korkuyorum.
3 tane demir buldum.
Ben orada balık tutuyorum.
3 tane, 7 tane demir buldum. Çık.
O benden ballı. Dın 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 dın.
Lan neredesin?
Dın.
Kaldık burada.
Ben balık tutuyorum.
Bizi de maden attın.
Arkadaşlar
İşte keyif budur.
Ne zaman istiyorsanız ben video çekerim. Hangi oyun, hangi ne zaman film çekip onu söyleyin.
Aynen, Herobrine filmi çekmiştiğimiz var herhalde.
Yani istiyorsanız Herobrine filmini de çekeriz.
Yani. İkinci bölüm.
Evet. Şimdiki yazdığın şeyler var ya.
Hı.
YouTube'a geliyor.
Tamam.
Yazmıştın ya Eren'e şey. <laughs>
Balık geliyor, balık balık. Vallahi bir tane balık.
O zaman YouTube'da çıldırır.
Yok Enes, game mode falan yok bak burada.
Enes mi?
Enes
Enes diye bir filmime bakıyor. Benim şimdi yayınıma bakıyor.
Ben oradan çıkmayı becerdim.
Vallahi beni şu an kimse
Bak arkandayım.
Şu an beni
Kaç kişi izliyor seni kanka?
Çıktım oradan.
şu an kimse izlemiyor. Açık değil ya. 20 kişi açık arkadaşlar.
Balık bende kaldı.
Balığım ver.
Eren hani sende okul vardı kanka.
Balık bende kaldı Eren. Al şu balığını.
Ver la balığımı.
Aa, Ben kendime demir zırh yapacağım.
Al.
Yapın yapın.
Botum gidiyor.
Ne yapıyorsanız yapın ama bana söylemeyin. Boş ev yapın.
Ha 7 tane pişirilmemiş demirim var.
İn şundan, in şundan ben bineceğim.
Ya Mehmet çekil evini yap sen.
Restor'u kim buldu?
Sizin eviniz neresi?
Lan ağzını burnunu kırdığım balık gelsene ya. Bak bu arada size bir tane şey söyleyeceğim. Kuralları,
Bir şey mi?
Bu oyunun kurallarını söyleyeceğim.
He.
Küfür yok. Birbirinizi dövme yok.
Tamam ama bana vuruyorsun.
Demir. Bir daha yapmayacağım.
Demir buldum.
Harbi mi?
Ciddiyim.
Ben canlı yayındayım.
Enes. Botwin'e.
Enes hangi Enes?
Evet, 8 tane hem de.
Enes Batur mu?
Yo Enes kolu kısa.
Ha.
Kolu kısa.
Ha Enes. Kolu kısa.
Doğrudur lan.
Ben demir bulacağım.
Şu anda ben ne yapıyorum? <laughs> Bakın.
Hadi.
Etrafınızda dönüyorum.
Pardon yapmıyorum da.
Olmak evet.
Adana Adana Adana.
Enes.
Herkes-
Bak maden.
O bizim maden.
Senin demir kazman var.
Benim var.
Maden buldum.
Elmas. Elmas.
Yemin et.
Demir buldum ben. Kime vereyim?
Kimse. Aa elmas buldum.
Bana verebilirsin.
Elmas buldum.
Ama o bende yok. Enes bende yok Black Ops.
Black Ops mu? Black Ops.
Onu yakında alacağım.
Black Ops.
Elmasın katına iniyorum şu an.
Eren bak.
Yuh.
Elimde ne var?
Obsidyen toplayacağım da.
Kanka Bende.
8 tane. Sana atayım mı demirleri?
At.
Al.
Demir babası oldum ya. Bak biraz sonra benden demir isteme.
Kömür toplayayım mı?
Al şu 4 tane.
Neyse ben topluyorum.
Neden 4 tane veriyorsun?
Eren sen kaçıncı seviyesin oyunda kaçıncı seviyesin?
7.
Ben 7. Az önce oldu.
1. Değil.
0.
Ben demirleri alacağım.
Ben şu an şeyi topluyorum.
Hayır hayır. Fırındaki demirleri alma.
Neden?
Set yapacağım.
Onlar benim.
Mat kanka. Senin o demirlerini aldım ben.
Ben de koydum demirleri.
Bana set yap o zaman.
Tamam. Ha, hepinize set yapacağım. Herkes bana demir getirsin.
Bir dakika ben şu kovayı alayım.
Geri istiyorum ama kovamı.
Eren.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yanımda gitarist var.
Bunu bana kim verdi?
Masaya özendi bir Yapıyoruz arkadaşlar.
Ben verdim.
Eren ihtiyacımız olursa diye buraya su yapacağım.
Yapacağımız şey...
Ne gerek var
Ha onu bana ver, ver onu.
Öyle mi?
Çikolata barı demek.
Bana lazım.
Şey demek işte.
He, bana lazım.
Keşke Sefa burada olsaydı Multimalar'da. Gerçekten muhteşem bir İngilizce sahip çünkü kendisi.
Bana XP mi atıyorsun?
Burada da kamera önünde çıkmıyor kendisi.
Of.
Kanka chest'imi elleme.
Ne yapıyor orada? Temizliyor bu arada.
Ya bakıyorum.
Kanka gel de çikolata nasıl yapılır göster. Kabıyla göster.
Şu bal kabağını bir alabilir miyim?
Hayır hayır.
Benimki biraz başka bir şey benziyor.
Diamond bulmuşsun.
Allah lava düştü.
Çözdük minütü.
Bok çıktı.
Açıyoruz, açıyoruz.
Kim set istiyor?
Ben.
Emreali.
Haritası olan var mı?
Neredesin?
Haritası olan var mı diyecektim de. Ah tam vakti. Abi tam. Tam vakti.
Oyuna Alper katılmış.
Kardeşim.
Haritası olan var mı? Allah Allah.
Ben seti ben çekiyorum ya.
Ama o bizim demirlerimiz.
Öldü.
Bir dahakine size yaparım.
Oo, adam kendini yapıyor.
Arkadaşlara
Kaç tane demir kaldı?
Hiç.
Ya of.
Mehmet senin kazmanı bana versene.
Abi ben neredeyim?
Al.
Ben neredeyim?
Demir kazma.
Bu mu?
He.
Lan bana demir kazma verin.
Kendimi elleme. Al şunu. Mehmet. Şunu al, evini yap. Hemen evini yap. Evini yapıyorsun değil mi?
Ben kayboldum.
Tamam, abinin haritasından bak.
Oyundan çıktım.
Dur ben şuradaki yatağı kırayım o zaman.
Hayır hayır.
O zaman ben yatağı nasıl yapacağım?
Allah.
Yapma.
Abi kurucu ayrıcalıkları açık mı sende?
Niye?
Eğer açıksa beni ışınlasana oraya.
Bak sen de denetleyicisin, bak olmuyor.
La la la. Öf, kaybolduk abi ya. Seriyi mi kapatsak?
Eğer ben demir bulursam.
Allah kaldım. Lan beni bir ışıkıp şu kurucu ayrıcalıklarını açsan kanka.
Kupa kazanmak istiyorum lan.
Ha?
Kupa kazanmak istiyorum.
Kim?
Ben?
Ben sanki istemiyorum.
Açayım mı lan?
Hayır açma, o zaman şey bozulur.
Benim bir aha.
Survival'ımız.
Benim bir survival'ım vardı. Harika gidiyordu. Süper survival.
Ben buraları kırıyorum.
Oyunda kaçıncı seviye?
Ben altın buldum.
Oyunda kaçıncı seviyeyim biliyor musun onda?
Kaçlar?
110.
Sağ ol Enes.
Sana da yapabilirim.
Enes senin mesajları biraz geç geliyor. O normal yani, ben geç ve az sonra yapabilirim.
Abi ya kayboldum. Kayboldum onu söyleyeyim.
Geber ya tövbe. Enes! Sen öbür arkadaşlarımı duyuyor musun?
Duyuyor muymuş?
Dur dur soruyorum.
Bir tane de
Ya bu Enes kim biliyor musun?
Kim?
Arkadaşım. Yakın bir yerde oturuyor.
Ha.
Demir buldum.
Ben niye yapıyorum?
Ana! Temple buldum, şu zombiler falan oluyor ya.
Kır onu.
Kırıyorum.
Geleyim mi yardıma?
Yok yok. Duyuyormuş beyler. Enes. Bunun için Allah rızası buna bir like verilmez mi?
Aynen 1000 like. 1000 like mı?
Ne 1000 like ya? Hop şunu da kırayım bakayım. Güm.
HD çekemeyeceğim. HD bir tane Xbox HD çekebiliyormuş. Ben
Taş sword yaptım.
Yarım canım kaldı var ya, yarım canım kaldı, ölmedim.
2 dakika bir yerde bekle.
Şu hemen küçük oluyorsa
Canın da olsun 2 dakika.
Gerçek lanet okumuyorum çeksene. Sizi seviyorum ama süper online'a geçeceğim.
Ya
Yoksa
Kanka bulursun.
sen
Vay. Enes ne diyor biliyor musun? Buna like verilmez mi?
Demir buldum, alayım mı?
Al al.
yapıyorum. Yani bir tek
Tamam alıyorum.
Enes maden yapmamı seviyorsun ya da durayım mı?
Büyük ihtimal yani bir sonraki videoda çıkacak.
Ya durayım ya da devam yapayım.
Kapşonlu olurum büyük ihtimal yine. Kapşon, kapşon, kapşon.
Aha demir valla. Ben bu seride demir hastası olacağım.
Aa demir burada.
Arkadaşlar geçen bölüm
Ben stek stek demir arayacağım.
bu şeyde durdu. Minecraft
25 tane var.
Kamera kaydedicisi de durdu otomatik olarak ve videoyu da kaydettim.
Bende de 2 tane demir var.
Arkadaşlar.
Lan ne fakirsin ya Allah.
Kim?
Burada bak benim 32 tane var.
Bir dakika, kömür. Alayım mı kömürler?
Al al.
12 tane var. Uf, havadan. Buraya çabuk gelmeniz lazım. Eren çabuk gel.
Geliyorum be.
Ben gelebilecek miyim ki?
Hop
Bak ben oraya boş boşuna git.
Lavlar da var.
Oo, lavı duydum.
Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Lavı duyduğum iyi oluyor. Ben lavın yanında iyiyim.
Demir buldum. Demir buldum.
Neredesin? Emrah ya ne ölüyorsun ya?
Sıkıldım abi.
Ben yanına geliyorum, üstünü görüyorum. Aa, ben demir yerimi buldum.
Aha tapınak buldum. Chestler yenilenmiş. Chestler yenileniyor beyler, biliyor musunuz?
Al al.
Aha sandık. Sandık buldum.
Bak.
Kanka benim o şeyimi versene.
Demir var.
Lay lay lay.
Gel. Uf, kızıl taş var.
Kızıltaşına ya.
Gel gel kızıl taş. Bak kızıl taş.
Al sen al.
Allah düştü.
Demir kazma yok ki. Ama bu demirler benimdir.
TNT toplayayım mı?
Al, zaten isteyen yok. Yok ki.
Altta TNT.
Piramidin altından aldı. Abin almıştı ya.
5 tane aldı. Zaten ben abisiyim.
E tamam.
Ne gerek var söylemene gerek yok ki.
Lan göt söylesen o zaman.
Ha?
Demir var burada da.
Tamam ben demir istemez. Benim 41 tane demirim var.
Ya demirleri sen mi aldın?
Chestler yenilenmemiş. Na na na.
Yok.
Na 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 na.
Hadi Elmas neredesin lan?
Dur kapıyı açacağım.
Sen. Sen.
O. Annen anne.
2 level oldum ben anca.
Anca.
Ben level 8'im.
Ben 0.
Şimdi orada şapur şupur yiyorsun.
Ben 0.
Moralim 0 0 0.
Ben buradan.
Buradan bence diamond çıkar.
Ben ne için çalışıyorum şimdi?
Ya oradan elmas çıkmaz. Hiç boşuna aramayın. Ben 12. kata gittim. Başıma bela oldu zaten. <laughs> 12. kata inmeniz lazım. Bilmiyor musunuz?
Tamam.
Mehmet.
Efendim.
Haritan var mı yanında?
Var.
Bana versene onu 2 dakika.
Altın buldum.
Kanka o zaman 2 dakika haritanı bana versene.
Altın bulduysan elmas bulma ihtimalin daha yüksektir.
Güzel.
Bana baksana neler öğretiyor.
Altın bulduysan elmas bulma ihtimalin, yani elmas bulabilirsin.
Tamam öğretmenim.
Gel burada buldum.
Neredesin?
Eren dümdüz gideyim mi?
Ben bilmiyorum, haritam yok.
Ben buradayım Eren.
Kaybolduğum yoldan gidiyorum, eski kaybolduğum yoldan.
Ben buradayım. Harita istedin değil mi sen? Dur gel. Oraya nasıl geleceğim?
Enes, iyi mi oynuyorum ya da durayım mı?
Dur bak altını burada buldum.
Enes, saat bitti ya, durayım mı? Minüt bitti ya, bir devam yapayım.
Ben videoyu kapayacağım, oyundan çıkacağım. Yakında var ya, kısa bir süre sonra videoyu kapayıp oyundan çıkabilirim.
Son
Kanka bana haritanı ver.
Abi arkadaş izliyor.
Kanka haritaları bir de torçları versene bana.
2 izlenme var şu ana kadar.
Hayır torçları veremem.
Kayboldum abi.
Tamam verme o zaman.
Kayboldum.
Al sana sen de torç yap.
Tapınaktan da eşyaları alamadım.
Bana odun at.
Bomboştu.
Daha çok, daha çok. Tamam.
Al torç yap.
Na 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 na.
Beni daha demin 2 kişi izliyordu ama şimdi bir kişi oldu.
Aynen aynen. O var ya, beni bir kere 15...
Kanka ben burada lapis buldum.
Lapis ne işe yarıyor ki?
İnşaat yapacağım ya.
Ha.
En çok yoruma sahip videom hangisi biliyor musun?
Hangisi?
Hani senle sohbet ediyorduk.
Ben senin için oynarım.
Senle sohbet ediyorduk ya.
Benden mi?
Hayır şeyle bir de evet o video işte. Bir ev yapıyorduk kocaman. Hatta evet Mehmet sana şey demişti o video.
Benden mi?
Köy buldum.
Her şeyi al köyden, her şeyi al.
Sandıklardaki.
Yani eğer köyse tabii <laughs> uzaktan bir ev gibi bir şey gözüküyor ama.
Onlar easter egg. O evler.
Mi?
Ama easter egg olmasa ne olacak?
Hayır taş Taşmış la taşmış.
Oğlum lava gidiyor.
Tahtaya benziyor toprakta uzaktan. Ama inşallah köy buluruz.
İnşallah, çünkü benim zümrütlerim var ya.
O kadar kömür kazdım, hepsi lava düştü.
Abi ben yatakta yatmadım mı?
Lava düştü. Yattın.
Niye orada doğmadım?
Mojang'a sorunu.
Korkuttun beni.
Ne sandın beni?
Sen de Mehmet sende harita var mı?
Yarı zombi yarı gerizekalı.
Pardon.
Aa!
Lan lav çıktı. Kapat.
Aferin.
Her şey yandı. Ne?
Neyse ben Ben kendim gelişeceğim.
Şaka, şaka öyle bir şey. Nereden çıkıyorduk buradan?
Kendim gelişeceğim ben beyler.
Tamam.
Sonra siz
Ne?
Demir kazma ister misiniz?
Evet.
Hemen evet dedi ya.
Evet ver.
Ver lan demir. Ver lan demir.
Ya odun var ya.
Sen geri al, geri almak yasak. Çekil buradan.
Tamam çıkıyoruz. Ben çıkıyorum kanka. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Yemek yiyeceğim.
34 tane.